Senenin sorularında arkadaşlar art damaksılaşma, ön damaksılaşma hem Türkçe öğretmenliğinin hem de edebiyatın alan bilgisi sınavında bu tür terimlerle karşılaşıyoruz biliyorsunuz artık. Art damaksılaşma demek ince ünlülerin kalın ünlüye değişmesi demek. Ön damaksılaşmada kalınların inceye değişmesi olacak. Genellikle arkadaşlar art damaksılaşma olduğunda E A'ya değişir. İ I'ya değişir. Ü U'ya değişir. Ama bazı örneklerde tabii arkadaşlar İ'den A'ya değişimler olabiliyor. Bunu kesin bir kural olarak söyleyemiyoruz yani. Demek ki bakın kalınlaşmanın ismi artık art damaksılaşma. Bakalım örneklerimize. Tenri sözcüğü günümüzde tanrı şeklinde yaşıyor. Buradaki E'nin A'ya değişimi tabii ki bir art damaksılaşmadır. Peki biz daha önce bunu işlemiştik. Daha ilk derslerimizde Tenri'nin niye Tanrı'ya dönüştüğünü biz işlemiştik. Acaba niye? Bunu bana yazabilecek olan var mı? Niye acaba ses olaylarının çoğunun sebeplerini tahmin edebiliyoruz, bilebiliyoruz. Ama bazılarının sebebi olmadığını da biliyoruz. Bakalım. Nazal N'nin etkisi çok güzel. Nazal N'nin en büyük etkisi arkadaşlar kendinden önceki ve sonraki seslerde art damaksılaşma yapmasıdır. Tenri'nin tanrı şeklinde yaşamasının sebebi buradaki nazal N. Ben zamirine arkadaşlar yönelme eki getirdiğimizde burada oluşan bir nazal N gördüğünüz gibi buradaki iki tane ince ünlüyü de kalın ünlüye dönüştürüyor. Dolayısıyla art damaksılaşma ses olayı oluyor. Sana sözcüğünün oluşumunda yine aynı şekilde böyle bir ses olayımız var. Sen sözcüğüne yönelme eki getirdiğimizde nazal ne oluşumu ve bu nazal ne'nin kendinden önceki ve sonraki seslerde bir kalınlaştırma yani art damaksılaştırma oluşturmasına şahit oluyoruz. Bakın isik sözcüğü günümüzde ısı biçiminde yaşıyor. İ'lerin ikisinde de bir art damaksılaşma olmuş. Kelime sonundaki G'de bir ünsüzün sıfırla nöbetleşmesi yaşanmış. Ünsüz düşmesi diyoruz ama biliyorsunuz biz ünsüz düşmesine ünsüzün sıfırla nöbetleşmesi de diyoruz. Çünkü açık öğretimin pek çok sorusunda bu terim kullanılıyor. ÖSYM'de kullanabilir. Hirmen sözcüğünün harman şeklinde yaşamasında İ'den A'ya bir artdamaksılaşma yaşandığını görüyoruz. İdisiz, idisiz sözcüğünde arkadaşlar gördüğünüz gibi baştaki e, İ sesinin I'ya değiştiğini görüyoruz biz. Dolayısıyla burada bir artdamaksılaşma vardır.
Şimdi bakın. Bir önceki dersimizde demiştik ki biz başka bir dilden Türkçe'ye geçen bir sözcük, yani herhangi bir ödünçleme sözcük. Başka dilden geçen sözcüklere biliyorsunuz ödünçleme sözcük diyoruz. Ödünçleme sözcükler Türkçenin yapısına ayak uydurmak zorundadır. Ve bu ayak uydurma sürecinde bazı ses olayları geçirirler. Şimdi mesela hamir sözcüğünün arkadaşlar hamur sözcüğü şeklinde yaşaması, i'nin u'ya değişimi bir artdamaksılaşma sayılır. Peki ben şimdi ee, kime sorayım? Deniz'e sormak istiyorum. Buradaki i'nin niye i'ya değil de u'ya değiştiğini söyleyebiliriz. Niye i? Bunu biz işledik. Geçen dersimizde işledik. Ses olayları belirli bir doğrultuda gerçekleşir. Şimdi A'dan dolayı olması biraz e, düşük ihtimal. Neden? İlerleyici asimilasyon var dedi Deniz. Ama o şekilde değil. Niye? A kalın ünlü, I da kalın ünlü olurdu. Ama I da kalın. Niye hamur demiyoruz biz? Şöyle buradaki M'nin etkisiyle arkadaşlar biz ne demiştik geçen dersimizde? Dudak ünsüzleri ve diş dudak ünsüzleri. Yani B, M, P ve P, V şeklindeki sesler yuvarlaklaşmaya sebep olur. Hatırlıyorsanız çamur sözcüğünün çamur olması, kavun sözcüğü bunlarda bunlarda yuvarlaklaşma. Yo yo gördüm Fatma. Şimdi bakın zayıf sözcüğündeki i'nin i'ya değişimi. Serhoş sözcüğündeki Farsça ser sözcüğü bakın a'ya değişimi. Canaver sözcüğünün şuradaki e ünlüsünün a'ya değişimi. Gördüğünüz gibi bunlar hep artdamaksılaşmadır. Herhangi bir sorusu var mı? Arkadaşlar anlamayan bir arkadaşımız var mı aramızda? Herhangi bir sorunuz, ne dersiniz? Sorusu olan var mı acaba? Yalçın sorun var mı? Evet. Harman sözcüğü Türkçe bir sözcük. Ama tabii mutlaka şöyle tahmin edebiliriz. Bunun e, daha önceki belgelerdeki şeklini bilmiyorum ama muhtemelen K ile başlıyordur. Eski Türkçedeki şekli muhtemelen K ile başlıyordur. Çünkü kelime başında veya kelime ortasında, kelime sonunda e, H bulunamaz. Serhoş'taki etki neden açıklaması var mı? Bakalım.
Gerileyici asimilasyon sayabiliriz Yalçın. Yani O ünlüsünün buradaki E'yi kalınlaştırması, art damaksılaştırması. Muhtemelen odur. Yalçın, e, Tuğba canavarı tekrar eder misiniz demiş. Tabii canaver sözcüğü arkadaşlar buradaki E ünlüsü A'ya dönüşmüş. Dolayısıyla burada E'den A'ya bir art damaksılaşma var. Kalınlaşma yani. Evet, bir sonraki ses olayımıza geçelim. Bir sonraki ses olayımız arkadaşlar art damaksılaşmanın tam tersi ön damaksılaşma. Ön damaksılaşma dediğimiz olay kalın ünlülerin yani A, I, O, U ünlülerinin ince ünlülere dönüşmesidir. E, I, Ö, Ü ünlülere dönüşmesidir. Art damaksılaşmada nazal n'nin büyük bir etkisi vardır demiştik hatırlıyorsanız. Bunu unutmamamız gerekiyor. Ön damaksılaşmada da arkadaşlar diş damak ünsüzleri dediğimiz ünsüzlerin yoğun etkisi vardır. C, Ç, Ş, J başta olmak üzere bir de Y'yi de sayabiliriz. Bu ünsüzlerin arkadaşlar inceltici etkisi var. Bunlardan sonra ikinci derecede inceltici etkisi olan ünsüzler diş ünsüzleridir. Yani D, N, T, S ve Z ünsüzlerinin yine inceltici etkisi vardır. Bunu Türkçenin tarihi dönemlerinde de göreceğiz, karşılaşacağız yani. Mesela arkadaşlar bakın, Göktürk döneminde birinci tekil şahıs emir kipi eki ayın ekidir. Ama Talat Tekin'in çevirilerinde genellikle ayın şeklinde yaşar ve bunun büyük ünlü uyumuna yani önlük artlık uyumuna aykırı olduğunu söyler Talat Tekin. Şimdi ayın ekinin Talat Tekin'in e, çevirisinde olduğu gibi ayın şeklinde. Mesela kalmak eylemine getirirsem kalayın, şu yayınların çoğunda bu şekildedir. E, ama Talat Tekin kalayın olduğunu söylüyor. Eğer Talat Tekin'in dediği doğruysa, ayın eki değil de ayın şeklindeyse, bu ek bazı belgelerde bu şekilde görülüyorsa, acaba bunun etkisi nedir? Ayının ayın olması tabii ki yanındaki y'dir. Yani bu tür seslerin arkadaşlar kurallarını bilirsek e, hiç daha önce karşılaşmadığımız ses olayları olsa bile sebebini bilebiliyoruz, tahmin edebiliyoruz yani. Mesela yaşıl sözcüğünün arkadaşlar yeşil olması, yaşıl sözcüğü yaştan gelir. Bakın Y'nin de inceltici etkisi var, Ş'nin de inceltici etkisi var. Dolayısıyla bu sözcük yeşil şeklinde günümüzde yaşıyor. Bıçmak eyleminin biçmek şeklinde yaşaması esnasında e, burada arkadaşlar I'nın i'ye değişmesinin sebebi Ç ünsüzü. Gördüğünüz gibi Ç ünsüzünün inceltici etkisi bir hayli belirgin.
Yana sözcüğünün yine şeklinde yaşaması Y'nin etkisiyle ve N'nin etkisiyle olmuş. N diş ünsüzü. Y arkadaşlar gördüğünüz gibi diş damak ünsüzlerinden birisi. Dolayısıyla bunların bu şekilde etkileri olduğunu söylemiştik. Kanı sözcüğünün hani şeklinde yaşaması, bakın önlük artlık uyumuna aykırı sözcüklerden birisidir demiştik hatırlıyorsanız. Bu tamamen N'nin etkisiyle bir incelme yaşanmıştır bu sözcük. Kangı sözcüğünün hangi şeklinde geçmesi, bakın I'nın i'ye değişmesi. Şişmak eyleminin şişmek şeklinde, bakın I'nın i'ye değişimi. Yorumaktaki hem O'da hem de I'da bir ön damaksılaşma olayı olmuş. Mesela arkadaşlar şuradaki R'nin yanındaki I'nın Ü olması ee, şuna bağlanabilir. Yani bakın kesin konuşmayalım ama Y'nin etkisiyle öncelikle O'nun Ö'ye dönüşmesi muhtemelen söz konusudur. Hani yörü diyoruz ya, hala Anadolu ağızlarında yürümek şeklinde kullanılıyor. Muhtemelen Y'nin etkisiyle O'da bir ö'leşme oldu. Daha sonra ilerleyici asimilasyonla Ö, I'yı da inceltti. Daha sonra ikisinde bir daralma olmuş. Tabi ara aşamaları mutlaka vardır. Ara aşamalarısız olmaz zaten. Ön damaksılaşma konusunda bir sıkıntı yaşayan var mıdır? Bir sonraki ses olayına geçelim mi acaba?